Samsun Kart'la tüm Samsun'u tek bir çatı altında toplayacaklarını belirten AK Parti Samsun Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Halit Doğan, Samsun Kart projesini anlattı.
Efendim, Samsun Kart isminde bir kartı hayata geçirmeyi planlıyoruz. Bunu Samsunların, Samsun'da faaliyet gösteren firmaların, Samsun'daki öğrencilerin, Samsun'daki kadınların, Samsun'daki tüm yaşayanların kullanabileceği bir kart olarak tasarlıyoruz. Ulaşımdan tüm ihtiyaçlarınızı giderebileceğiniz bir kart olarak bunu öngörüyoruz. Bununla esasında şuradan çıktı. Sosyal belediyecilikle alakalı insanlara yardım ediyoruz. Veren elin alan eli görmemesi ve alacakları ihtiyaç maddelerini de marketlerin, mahallelerindeki marketlerinden ve bakkallarından almalarını arzu ettik. Hepimiz mahalle esnafının desteklenmesi gerektiğini konuşuyoruz, düşünüyoruz. Bununla alakalı ne yapabiliriz diye konuştuğumuzda, düşündüğümüzde sosyal yardım yapacağımız kişiye de zaten Samsun Kartı herkes kullanacağı için içindeki paranın sosyal yardım mıdır, kendisinin yüklediği para mıdır? Bu zaten anlaşılmayacak olacak. Samsun Kartı eline alan ve kendisine ihtiyacı için bir miktar parayı içine yatırdığımız kişi kendi mahallesinde bizimle eğer bir anlaşması varsa Büyükşehir Belediyesi ile kendi mahallesindeki bakkalına giderek oradan ihtiyaç duyduğu malzemeleri alacak. Biz onun ihtiyacını belirlemeyeceğiz. Kendisi neye ihtiyacı varsa onu aldığı bir süreci beraberce yaşatmış olacağız.